Niğde Sağırlar Spor Kulübü Süper Lig'e yükselmek için son viraja girdi. İşitme Engelliler 1. Ligi C grubunda mücadele eden Niğde Sağırlar Spor Kulübü, Ankara İşitme Engelliler Spor Kulübü'nü konuk edecek. 11 Mayıs 2025 Pazar günü saat 11'de Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Kampüs Stadı'nda oynanacak karşılaşma öncesinde Niğde Anadolu Haber'e ziyaret gerçekleştiren Kulüp Başkanı Mücahit Yıldırım ve Teknik Direktör Mehmet Yıldırım Süper Lig'e yükselmek istediklerini belirttiler.
Birinciye çıktık 5 ay önce. Bu büyük bir başarıydı. Adana'da playoff maçlarımızı 4 takımın arasında bundan 5 ay önce ikinci ligden birinciye çıktık Adana'da. Şimdiki müsabakalarımız tamamen müsabakalara Süper Lig'e çıkmak için mücadele ediyoruz. 6. hafta oynanıyor. Şu anda grupta lideriz. İnşallah bu hafta da Ankara maçımızı alırsak, işitme engeller maçımızı alırsak Süper Lig'e çıkacağız. Beraberlik daha bize yetiyor ama amacımız yine galibiyet oynayacağız. Onun haricinde Süper Lig'e çıkacağız. İşimiz kolay mı zor mu tam bilemiyorum. Çünkü Süper Lig'de gidip gelmek bayağı zor. 10 tane deplasmanımız var. Bu konuda gider gelirken sporcu kardeşlerim çok zor şartlar altında. Fabrikalardan zaman zaman izin verilmiyor. Müsabakalara giderken araba sıkıntısı çekiyoruz. Maddi açıdan bize kimse fazla kaynak sağlamıyor. Ondan dolayı arabamız tabii kendi imkanlarımızla gittiğimiz için orada büyük sıkıntılar çekiliyor. Hazırlıklarımız iyi bir şekilde, haftanın 3 günü antrenmanımız devam ediyor. Onun haricinde Bucakşehir'de oynanan maçımızı üniversite sahamıza kaydırdık. Sağ olsun burada rektörümüze büyük teşekkür ederiz. Pazar günü saat 11'de bütün taraftarları maçımıza davet ediyoruz. Maçlara mutlaka gelmesini istiyoruz hepsinin. Yani özellikle valimizi, belediye başkanımızı, rektörümüzü maça davet ederiz. Buyursunlar, gelsinler yani. Bu çocuklar gerçekten mucizeyi gerçekleştiriyorlar. Yani biliyorsunuz 3 tane Kayseri sporcumuz var. Antrenmana katılamıyorlar. Orada büyük sıkıntı çekiyor. Konya'da sporcularımız onun antrenmana katılamıyorlar. Özellikle biz deplasmana yeni izah ediyorum. Otobüs konusunda çok büyük sıkıntılarımız var bizim. O konuda bize kimse destek çıkmıyor.